Urahara'nın Soul Society'den atılmasının sebebi Aizen'di. Daha doğrusu Aizen'in komplosuydu. Urahara o sıralar Shinigami'nin sınırını aşmasını sağlayan obje olan Hokyoku'yu geliştiriyordu. Aizen de bunun üzerinde çalışıyordu. Shinigami'ler üzerinde hollowlaşma deneyleri yapıyordu. Aizen kendi kaptanı Shinji ve bölüğü üzerinde bu deneylerden yaptı. O sırada Urahara Aizen'e engel olmak için geldi ve aralarında ufak bir çatışma yaşandı. Olaydan sonra Urahara Shinji ve bölüğünü iyileştirmeye çalıştı. Ancak başaramadı. Olayın sabahına Merkez kırk altı Urahara'yı yasa dışı deney yapmak ve tabuyu çiğnemek suçlarından alıkoydu. Urahara olayı olduğu gibi anlattı ve suçlunun Aizen olduğunu söyledi. Ancak Aizen'in o gece başka yerde görüldüğü söylendi ve Urahara yalancılıkla suçlandı. Aizen'in rahatça planlarını uygulayabilmesi için Urahara'nın ortadan yok olması gerekiyordu. Bu yüzden Urahara'yı ayak altından çekmek için bir komplo kurdu ve tüm suçu üstüne yıktı. Merkez kırk altı Urahara'ya çok ağır cezalar verdi. Tam o anda Merkez kırk altının kapısı açıldı ve Yoruichi gelip Urahara'yı kurtardı. Sonrasında da birlikte dünyaya kaçtılar. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime öneriler için hesabı takip edebilirsiniz.